Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber
Getirin DOMALANİ SCHİLLACİ.
Schillaci'nin kariyerini yapacağız arkadaşlar. Recep İvedik az önce dedik, görmüş olduğunuz şekilde. FIFA yirmi beşte gittim Schillaci'yi oluşturdum arkadaşlar. Kendisi altmış altı overall olarak karşımıza çıkıyor. Ve Konyaspor'da başlayacağız. Bakalım neler yapacağız Schillaci ile beraber arkadaşlar. Şuradan bildirimler var. Teknik direktör diyor ki ilk on birde yer alacakmışız abi. on sekiz yaşında başlayacağız oyuna. Bakalım ne olacak. Şimdi gidelim. Ee, şimdilik oyuncu becerilerine bir şey basmayacağım arkadaşlar. Takım kazandıkça ya da Schillaci bir şeyler yaptıkça, yani maçı kaybetsek bile Schillaci gol ve asist yaparsa arkadaşlar gideceğim beceri falan basacağım ona. Şimdi ilerle diyelim, bakalım bir maça doğru bir geçelim. Evet, Pek Zubol ile beraber arkadaşlar şu an maç gününe geldik. Schillaci görmüş olduğunuz şekilde forvette olacak arkadaşlar. Biz Schillaci olarak oynayacağız. Şimdi özel işte diye bir şey varmış. Ben de tam FIFA'yı bilmiyorum. Tam olarak oynamadım arkadaşlar. Oyun ayarlarına şuradan geldiğimizde burada ne diyor? Yarı pro'da oynuyorum arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Dediğim gibi çok amatörüz abi oyunda. Alışmaya çalışıyoruz. Schillaci olarak oynuyoruz. Bir oyun tarzı kullanmak için en az boş bölmem var. Tamam diyorum, ben ilerliyorum abicim. Bakalım Schillaci ile beraber neler yapabileceğiz.
The biggest stage to get ready to clash for the action here on E A T V.
Vay. Ben böyle adlandırmadım ama Johan Cruyff Arena'ymış. Ve Schillaci takım arkadaşlarıyla konuşuyor. Oğlum kaptan mıyız lan? Yo, değilmişiz. Kaptan değilmişiz. Ben kaptanız zannettim de.
Hello and welcome to the Johan Cruyff Arena.
Neyse abi şöyle Schillaci'nin vuruşuyla maça başladık.
A great named after one of the game's greatest ever players and coaches.
Haydi bakalım ne yapacağız Schillaci ile beraber. Aleksic. Pas falan nasıl isteniyor gerçekten bilmiyorum.
Mowbray with you for commentary along with Steve Smith, and we have pre-season stage action coming right up for you.
Schillaci aldı topu. Schillaci mükemmel geçti. Schillaci.
What are we going to get from this one, sir?
Schillaci. Çektim. Şöyle verdim pası.
Well, they'll have done lots of training coming into today.
Tekrar Schillaci'nin önüne. DOMALANİ Schillaci.
Back on the pitch. I'm
DOMALANİ Schillaci vurdu kaleci.
but hopefully go.
Güzel şut.
Daniel Lovely weighted pass.
Aşağındayım, akıyorum. Bak gidiyorum içeri doğru.
He's in here.
Gidiyorum içeri doğru. Yusuf. Yusuf verir misin pası?
Encouraging him to take it on.
Yusuf. Yusuf ver şu pası bak aşağıda koşuyorum lan o kadar.
It's a good
Kör gözünü sikeyim he mi?
attempt.
O kadar koşuyorum ya.
The power, hasn't he?
Şimdi pas isteme tuşunu falan da bilmiyorum.
Well done.
Millet yazacak mı?
It's not even close in the end.
Bilmiyorsun oyunu öyle oynuyorum diye. Pas isteyebilseydik orada belki golü atmıştık. İndir abi Schillaci'yi. DOMALANİ Schillaci. Aa, faul yok mu?
Build up, but not the end.
Aynen. İyi müdahaleyle kazandım topu. Lan offside'dayım şu anda.
Good vision.
Evet şimdi gör, şimdi gör.
Not the end result that was
Yapma. Dal lan ala topu. Dal alırsın. Schillaci.
lead. They're not done yet here.
Schillaci.
They are now.
Offside'e yakalandık zaten. Abi mükemmel müdahaleyle topu geri kazandım. Schillaci gidiyor. DOMALANİ Schillaci. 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 At artık şunu Schillaci. Bir daha Schillaci.
Geçenin yanına Domalani Schillaci. Golümüzü attık. Gol. on numara Schillaci. İşte bu. İşte bu. Bilerek Konyaspor'da başladım. Bakalım iyi yerlerden teklif gelecek mi?
Again, the goalkeeper will be
Şuna bak, kaç kere vurdum topa ya.
It's a straightforward You have to away from the
Kaç kere vurdum topa. Gol oldu. Schillaci attı. Oğlum niye bakıyor bizim topçular lan topa? Şu topu bir alın ya. Bak oynadım şöyle. Koş Olcan. Bak aşağıdayım, koşuyorum.
Chedley Bazur.
Gidiyorum forvetime doğru. Bak gidiyorum forvete doğru. At bana şu topu. Aynen.
Little careless his hands.
Ah bir sıyrılabileydim oradan. Ah bir sıyrılabileydim. Olcan mükemmelsin. Oyna abicim bak. Schillaci. Bak burada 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 burada. Kaç tane yere koşuyorum bak beni görün diye. Beni görün diye bak kaç tane yere koşuyorum. Kaç tane yere koşuyorum artık bir görün beni. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Schillaci sıyrıl ondan. At Schillaci'nin önüne. At Schillaci'nin önüne.
I am the king and will not be.
Geçinin yan domalan bir Schillaci.
I am the king, king, king and will
İşte bu. İşte bu Schillaci.
not be.
Korner direğini kırarım abicim. Korner direğini kırarım. Schillaci attı.
Well, here we can see it again.
Yes.
So easy to change your mind here, but he doesn't.
Sol ayağıyla attı bu sefer Schillaci. altmış altı çıtır forvet. Oyna önüme. Oyna önüme. Lan oyna önüme.
This promising.
Offside'a mı yakalandım? Oyna önüme. Kardeşim oynar mısın önüme? Oyna lan. Arka tarafa oynadı. Allah kahretmesin sizi. Nereye atıyorsunuz topu? Topu nereye atıyorsunuz lan? Oynasana.
Like this.
Bak geldim yanına. Geldim yanına. Bak yanındayım. Arkandayım bak. Ver şu pası.
Well, what a place to lose the ball just when the
Ya abi ahraz mısınız siz ya? Siz ahraz mısınız ya? Lan o kadar koşuyorum. Nereye atıyorsunuz topu lan? Schillaci yorulmaya başladı bakın. Atın şu topu şu adamın önüne. Atın şu topu şu adamın önüne. Lan göndersene. Allah'ın cezası. Gönder şu topu bak. Önündeyim lan. Koşuyorum ya.
And that will keep moving nicely.
Evet ya şöyle. Schillaci trike gidiyor. Schillaci.
Can he finish?
Sik. O penaltı yok mu?
Promising attack has
Penaltı yok mu şimdi orada? Çıktım offside'den. Çıktım offside'den. Çıktım çıktım. At lan şöyle. Bak önündeyim. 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 Lan önündeyim. Yap şu ortayı.
position this.
Takım arkadaşına gitti. Güzel. Ben gol oldum anasını satayım. Ben de gol oldum içeride.
Almost guaranteed.
İçeride ben de gol oldum. Nereye koşacağımı şaşırdım artık. Şu pası bana atın diye ya. üç sıfır oldu. Güzel. Biz gol karşısında iyiyiz şu an. Schillaci'nin iki tane golü var zaten.
Well, what a first half this is for them as the game gets going again.
on ortalamayla oynuyoruz. Yani teknik direktör bizi kadroya almasında ne yapsın? Aynen. Oyna şimdi Schillaci'nin önüne.
Good vision.
Buradayım, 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 buradayım. Oğlum oynasanıza bana lan. Allah'ım çıldıracağım. Orta.
Delivered into the box.
Ah Schillaci çok kötü vurdum da. Ama çıktı, çıktı. Ben çıkmadı zannettim orada da. Oo, Schillaci'nin kolu falan yeşil olmuş lan. Bunları FIFA'da ilk defa görüyorum.
Schillaci yedi kere pozisyona girmiş. Güzel.
And in a promising position too.
bir iki kazandılar. Çok tehlikeli bir nokta. Abi Schillaci bitti artık ya. Adam koşamıyor ya. Adam koşamıyor sizin yüzünüzden.
Break the barrier.
İndir şu topu aynen. DOMALANİ Schillaci. Gidemedik. İlk yarı bitti zaten.
That will do it for the first half here in Amsterdam.
Güzel. on dokuz ve otuz birinci dakikalarda goller attık Schillaci ile beraber. Abicim buradan diyorum ki maç sonunda simüle et. Buradan maç sonunda simüle et diyorum arkadaşlar. Bizi çıkartmamış. İyi. Güzel. Çok güzel. Schillaci ile beraber iki tane gol attık. Birazcık hız basmamız gerekecek Schillaci'ye arkadaşlar. Seviye üç olmuş. Şöyle ilerle dedim. İlk on birden puanımıza düşmemiş bir şekilde devam ediyoruz şu anda. Abi oyun tarzlarını ata diyor şimdi. Şuradan ee, ne seçebiliriz? Doğal yetenek diyelim. Birincisi doğal yetenek. İkincisi alçaktan sert şut. Üçüncüsü de duran top. Duran topları da bize kullandıracaksınız yakında siz. Siz bekleyin, duran topları da yakında bize kullandıracaksınız. Evet, oyun tarzlarını atadık. seksen altı tane beceri puanı mevcutmuş. Şimdi hızı hızlanması yetmiş ikiymiş. Sprint hızı da yetmiş beşmiş arkadaşlar. Hızı hızlanması eh işte idare eder. altı kademe bunu art. Ha on kademe şey diyor abi. on kademe bunu arttırıyor. Arttır be. Hızlanma seksen iki, sprint hızı yetmiş dokuz oldu. Bir tane de buna verelim. Ama biz hala şeydeyiz be abi. yetmiş yedi tane beceri puanım var. Şimdi şut gücümüzü biraz arttıralım arkadaşlar. Şut gücü artsın. Zayıf ayağımızı arttıralım. altmış altı overall'dayız hala. Penaltıyı arttır. Penaltıyı bir tane daha arttır. Abicim bize bitiricilik gerekiyor. Orada kaç kere kalecinin üstüne vurdu. Onu gördük. Ee, böyle kafa isabeti de gerekiyor. Kafa isabeti de bastık. Serbest vuruşlar yakında hep biz kullanacağız. Şöyle bitiriciliğe bastım biraz arkadaşlar. Bitiricilik seksen üç oldu. Tamam, bu kadar yeter bence Schillaci için. yetmiş bir overall'a kadar yükselttik Schillaci'yi. Evet, sizleri de fazla sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Videoları böyle kısa mı tutalım yoksa iki maç üç maç şeklinde ilerleyelim mi? Sizler belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.